She speak the all people. I am mafia. I am big mafia. I am every day talking, why my salary not coming? She is telling me I am mafia. I am big mafia.
इन्होंने कहा कि तनख्वाह कितनी है?
इन्होंने तनख्वाह बताया था चौबीस हज़ार सैलरी महीने का।
Bu beş ayın dört ayı çalıştık. Geri kalanlar ise işsizce burada oturuyor.
Şu anda Akçay Bostancı arasında bir başka köle kampındayız. Biliyorsunuz bundan iki hafta önce Bostancı'da bir köle kampını gündeme getirmiştik ve az önce de oradaydık. Ancak haberlerimiz üzerine Cypruvex oradaki köle kampını boşalttı. Yüzlerce işçiyi Cypruvex'in hijyenik şartlarda olması gereken fabrikasına, üretim fabrikasına götürdü ve yüzlerce şilte, şilte götürüldü oraya ve oraya atıldılar. Ama tabii bu köle kampları bir değil iki değil. İşte bugün de Bostancı ile Akçay arasında başka bir köle kampındayız. Burada hem Bangladeşli hem de Pakistanlı işçiler var. Onlar da kişi başı beş bin euro civarında bir parayı sözde acentelere verip buraya gelmişler. Her biri beş aydır burada ama toplamda ödendikleri para neredeyse elli altmış bin lira. Yani ayda sadece on on beş bin lira para ödenmişler ve burada son on beş gündür de yapayalnız, aç <clears throat> ve paraları olmadan terk edilmişler. İşte bu insanlar da Cypruvex'in mağdur ettiği, danışmanlık adı altında yasa dışı faaliyet gösteren şirketlerin getirip üzerlerinden para kazandığı bir başka köle kampı.
Evet, pasaport verildi. Bize iş bulmamız söylendi ama iş vermiyor. İş istiyoruz. Bu kadar para yatırdıktan sonra Pakistan'a dönmek istemiyoruz. İş için buradayız.
Buradaki işçilerin yanına da ilk yaptığımız haberlerden bu yana hiçbir yetkili uğramadı. Çalışma Bakanlığı, Tarım Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Cypruvex, Güzelyurt Belediyesi, polis zaten kimseyi tutuklamadı. İşte yirmi birinci yüzyılda Kıbrıs'ın göbeğinde ikinci köle kampı.
Herhangi bir pencere yok. Tamamen beton, havasız, gerçekten çok kötü kokan, tuvaleti banyosu olmayan bir kampta daha bulunuyoruz.
People outside sleeping in night time. Very hard inside in the room. You check it. Very, very hard. Every t- t- two days, three days, no, no water, uh, no washroom water, huh?
Hı hı.
No drink uh, water. And this is start, start uh, six months start. Every month is salary uh, coming, uh, three thousand, five thousand, and uh, eight thousand like this. No, no asgari ujrat. Yeah, no asgari ujrat. No, no food, no asgari ujrat, and no eight people here coming uh, twelve hour, thirteen hour, fourteen hour duty, and not coming salary.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
She's, she's, uh, she speak the all people. I am mafia. I am big mafia. <laughs> I am every day talking. Why my salary not coming? She is telling me I am mafia. I am big mafia. Oh, okay, but this is not my country. <laughs> This is your country. I there here is you mafia. Okay.
Sözde buraya bir herhalde mutfak mı yaptılar? Evet, sözde bir mutfağı var buranın. Gördüğünüz gibi yine pislik içinde. Güya bu da sözde bir buzdolabı. Şu anda ilk köle kampı haberlerini yaptıktan sonra bize ihbarı verilen başka bir köle kampındayız. Burada da e, hem Bangladeşli hem de Pakistanlı e, işçiler var ve onların yaşam koşulları da ilk köle kampı haberlerimizde çektiğimiz o kamplardaki koşullardan tamamen farksız. Penceresi olmayan, tuvaleti banyosu olmayan, mutfağı olmayan, hiçbir insani yaşam koşulu olmayan yerlerde kalıyor bu insanlar ve konuştuğumuz insanlar bize dört beş bin euro kişi başı para ödeyerek, e, buraya geldiklerini, toplamda bazıları beş ay on iki gündür burada olduğunu, aylık on on beş bin lira para aldıklarını ve geçtiğimiz günlerde haberlerden sonra pasaportlarının kendilerine teslim edilip iş bulmalarının söylendiğini söylüyorlar ama buradaki insanlar özellikle son on beş gündür kimsenin uğramadığını, ne bir yetkili, ne bir bakanlık, ne kendilerini getiren Cyprovex, hiç kimse uğramıyor. Arkadaşlarımız bize yiyecek getiriyor, borç alıyoruz dediler. Yani durum ilk köle kampından çok da farklı değil.
उन्होंने कहा कि तनख्वाह कितनी है?
इन्होंने तनख्वाह बताया था चौबीस हज़ार सैलरी महीने का।
Aylık yirmi dört bin maaş dedi. Bu beş ayın dört ayı çalıştık. Geri kalanlar ise işsizce burada oturuyor. Kasu'ya göre ayda yaklaşık on bin ila on beş bin arası para alınıyordu. Bu tarafa hiç gelmediler. Kaso hesabına pasaportu ve parayı verdikleri için kimse bu tarafa sormaya gelmedi.
Evet, burada da yine insanlık dışı bir, yani hakikaten buraya ahır deseniz denmez, hayvan kulübesi deseniz denmez ve buralarda insanları tutuyorlar. Bu ülkeye gelmek için kaç para verdin?
Five thousand euro, beş thousand.
Burası da Cypruvex'in bir köle kampı. Bu işçiler de yine danışmanlık adı altında faaliyet gösteren, yasa dışı faaliyet gösteren ve bu işçilerin sırtından para kazanan o firmalar aracılığıyla getirildi ve az önce duydunuz, kişi başı dört beş bin euro verdiklerini söylüyorlar. Yani Cyprvex müdürü diğer köle kampını kapatarak bir şey gizleyebileceğini düşünse de hayır, hiçbir şey gizlenemiyor.
I, I, I go to police station and okay, no problem.
Gitti polise ama onlar da sorun yok demiş.
Okay, uh, this uh, after three day I go after three day go um uh, uh, passport visa. Oh, okay.
Sevgili Çağlar yanımızda, C T P İlçe Başkanı, Güzelyurt İlçe Başkanı. Onunla beraber gezdik bu ikinci köle kampını. Ee, sen neler gördün, neler söylersin?
Evet, maalesef durum biraz önce özetlediğin gibi sevgili Pınar aynı şekilde ilerliyor. Sadece şu anda e, en başta olan durumdan daha farklı olan pozisyon şu. E, belli bir miktarda ödeme yapmışlar. Sorduğumuz zaman bize kişiler diyor ki beş ayda toplam aldığımız para otuz bin T L ile kırk bin T L arası. Aylık on bin T L'ye yakın bir ödeme yapmışlar kendilerine. Ama e, belgeler imzalamışlar alacakları olmadığı, kalmadığı yönünde. E, o belgeleri biliyorsunuz e, bize gelmişti o belgelerde.
Hı hı. Hı hı.
E, ne yapacaksınız diye sorduğumuzda bize pasaportlarımızı iade ediyorlar. E, artık başınızın çaresine bakın noktasına insanları getirdiler ve maalesef e, yiyecek, içecek ve güvenlik endişesi taşıyorlar, korkuyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü konuştuğumuz zaman birileri çıkıp müdahale ediyor.
Hı hı.
Konuşmayın, sorun yok, e, bir sıkıntı yok diyor.
Hı hı.
Onlar buradan ayrıldıktan sonra diğer arkadaşlar konuşmaya başladı.
Hı hı.
O yüzden e, ısrarla şeyi soruyoruz. Bakanlık yetkilileri geldi mi? Kimse burayı ziyaret etmedi yetkililerden.
Hı hı.
E, durum bu şekilde.